Bakın ana oyunda yine virüsle oynarken bir şey dikkatimi çekti. Turuncu balonu patlatarak daha fazla DNA. Ve ATP arttırma iyi. Burada ne var? Yaratılışçı kalsın. Tamam. Kurakçı yayılım diyor. Hidrofil kırsal yayılım. Evet. Hidrofile ekleyelim. Şimdi bakın burada normal seviyeyi seçtiğimiz zaman el yıkama oranı. Yani gerçekten bu el yıkama oranı oyun gerçekten bir şey yapmış ve biz de bunu koronada görmüştük. Bakalım normal modda nasıl olacak? SARS-2 Covid. Bu sefer yine Çin'den başlatalım. Şu an sadece bir kişi de var. İki kişi oldu. Ya farklı farklı oyunlar oynamak istedim. Sürekli Call of Duty, Spec Ops veyahut hani bizim yayında oynadığımız oyunlar falan oynanmıyor. Dedim biraz da farklı farklı oyunlar oynayalım. Bu oyunu da yüklemişim bir ara. Dedim yüklemişken bari bir dursun. Oynayalım bakalım nasıl olacak. Evet, henüz farklı ülkeye yayılmadı. Ama Hindistan sınırına yayıldı galiba. Hindistan sınırına kadar var. Zor modu oynamayacağım. Çünkü biliyorum başaramam herhalde. Evet, biraz daha yavaş yavaş hareket ediyor burada zor modda. Hala Çin'in içinde yayılıyor sadece. Herhangi bir ülkeye ulaşmadı. Bakalım. Rusya'nın haritası bu kadar büyük değilmiş normalde. Sadece izdüşüm alanına baktığımız zaman bu kadar büyük gözüküyormuş haritalarda. Harita çeşitlerindenmiş. Bu bilgiyi de nerede kullanıyorsanız kullanın ama üniversitede falan çıkar belki üniversite sınavında.
Evet, hastalığın yayılmasını biraz arttıralım. Yine kemirgenlerle arttıracağım. Onun dışında evet, su yoluyla da bulaşabilir. Ve soğuk direncini yine arttırdım. Kazakistan'a ulaştı. Korona ilk başladığında Kazakistan'a çok çok uzun süre sonra bulaştı. Evet, Türkiye gibi bayağı bir süre sonra bulaşmıştı. Ama Kazakistan'ın sınır komşusu olduğunu unutmayalım yani. Evet, yavaş yavaş artık dünya içinde bulaşmaya başladık. Çok güzel gidiyor. Ben bunu da alacağımı düşünüyorum. 92 bin insana bulaştı dünya üzerinde. Ben bu modu da alacağımı düşünüyorum. <clears throat> Ya şu haberler yok mu? Beni bitiriyor bak. Gelmiş geçmiş en iyi film, en pahalı film çok fazla maliyetli. Yani ne olmasını bekliyordun? Evet, Rusya'da bulaştırdık. Birazcık bulaşıklığını değil, bulaşıcılığını biraz arttıralım. Belirti olarak da uykusuzluk ve anemi ekledim. Kafadan ekliyorum aslında bunları, pek bildiğim yok yani. Evet, 11 milyon insana ulaştı ve her geçen sene çok çok katlanarak artıyor. Da işte buralara bulaştırmak sorun. Bak buralar sıkıntı. Bunlar hep zaten ya karadan komşusu ya deniz yolundan falan ulaşımcı şeyleri var da. Japonya'da gerçekten çok şey oluyor. Yavaş artıyor. Öksürüğü arttırdım ben de. Burada bu ilk başta yayılma hızını arttırıyoruz. Oyunun temel amacını herhalde ben o şekilde diye anladım. Önce yayılma hızını arttırıyoruz. Yayılma belli bir miktara geldikten sonra hastalığın ölümcülüğünü arttırıyoruz. Çin tedaviye başlamış. Birazcık erken değil mi ya? Evet, Güney Amerika'ya da bulaştırdık. Yok, Güney Amerika'ya bulaşmamış mı? Neyse, bulaştırırız. Ve henüz daha dünyada ölü yok. Bu çok güzel bir şey. Çünkü hastalığın daha böyle üzerine yoğunlaşmıyorlar. Isı direncini arttırdım. İlaç direncini arttırdım. Ve viral konuşamadım. Viral istikrarsızlığı da arttırdım. Belirtilerini birazcık güçlendirelim hastalığın. Evet, Amerika kıtasına da ulaştırdık. Güney Amerika'da geldi.
Neden bu kadar yavaşladı bulaşıcılığı? Birazcık bulaşıcılığı arttırmamız lazım. Kuşlar. Hadi bakayım göçmen kuşlar, size güveniyorum. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. İşte istediğimiz sonuçlar bunlar. Yok mu Grönland'e giden? Hadi bakayım. Bunlar nasıl ülke ya? Hadi gidin şuraya, gidin şuraya, şuraya. Evet, dünyanın neredeyse yarısına bulaştıracağız ama hala bulaşamadığımız yerler var. Yayılmasını arttırmam gerek. Hem de çok çok böyle. Tamam. Tamam. Yetenek olarak bir şey eklemeyeceğim henüz. Ölümcüllüğü olmasın. Evet, Orta Afrika, Güney Afrika'ya falan bulaştırmaya başladık. Acaba şu anda gerçekten korona için yani önlemleri salması mesela İtalya'nın falan mantıklı mı ki? Bulaştırdık. Bak buradan buraya kadar bulaştırdık. Şuraya bir bulaştıramadık, gitti. Ya 56 bin tane adam yaşıyor, sonra dünyayı onlar kurtarıyorlar. İpneler. Ama güzel yerdeyim ya. Düşünsene bak. Aa, bulaştı. Maşallah dediğimizde 5 dakika bile yaşamıyor ha. Yani 56 bin adam yaşıyorsunuz. Sonra gelecekler, onlar dünyayı falan kurtaracaklar. Şimdi bunların biz yayılmasını daha da hızlandırmak gerek ya da belirtilerini mi arttırsak? Bak burada ne varmış? Ateş. Ateş çok önemlidir hastalıklarda. Ve hala DNA'mız var. Ben yeteneklerini arttırmak istemiyorum aslında. Ölümcüllüğünü arttırmak istemiyorum. Çünkü bu sefer şey çok hızlı gidecek. Evet. Bakalım hiç bulaşmamış ülke var mı? Fas. Fas sen ne alaka abi? Fas'sın sen. Fas'sın abi sen, ne olacak? Böyle şey olur mu ya? Bulaştım Fas'a. Bulaştı. Çok şükür. Yalnız bu sefer kolay moddan birazcık daha yavaş hareket ediyor. Şimdi bunun tedavisini bizim önlememiz gerek. Onun için de buradan yeteneklerini arttıracağız.
Bu neymiş? Delilik. Deli olsunlar bakayım. Evet. %23'e düşürdük tedavisini. Hayır hayır hayır. Dur bir. Sağlıklı insan var hala. Dur dur. Herkese bulaşsın öyle öyle olsun. Dur, ne kadar sağlıklı insan varmış dünyada? Ha, tamam kalmadı. Dünyada. Norveç'te değil. 33 milyon sağlıklı insan var. Umarım şu 900 milyon kişi için onlara bulaştıranlar çıkar da. Heh tamam. Dünyada sağlıklı insan kalmamış. Artık ölmesini bekleyeceğiz herkesin. Evet. Orta modu da bitirdik aslında. Bakalım bunu kaç günde bitirmişiz. Ben de diyorum durdu hepsi. Meğer oyunu durdurmuşum. Bitti mi? 5 milyon kişicik kaldı. 2 milyon. Evet. Artık normal modu da almış olduk. Neyse bu videoyu burada bitirelim. Zaten bunu da kazanmış olduk. Eğer hoşuna falan giden olursa tekrar devam ederiz. Zaten güzel bir oyuna da benziyor. Fakat işte farklı farklı modları var. Onları deneriz mesela. Evet, zafer. Aferin bize. Neyse. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Buradaki senaryoların gerçek olmasını istemiyorsak evde kalalım.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.